Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka.
Yüzme, suyun üzerindeki hareketi sağlayan ve hem rekreatif hem de spor amaçlı olarak yapılan bir aktivitedir. Binlerce yıl öncesine dayanan tarihinde, insanlar suya girmenin ve su üzerinde hareket etmenin keyfini keşfetmişlerdir. Günümüzde ise yüzme, hem sağlık için ideal bir egzersiz hem de su sporları arasında en temel ve önemli olanıdır. Yüzme, vücuda minimal stres uygulayarak geniş bir kas grubunu çalıştırır ve kardiyovasküler sağlığı geliştirir. Yüzme teknikleri genel olarak dörde ayrılır. Bu teknikler serbest stil yüzme, sırt üstü yüzme, kelebek yüzme ve kurbağalama yüzme teknikleridir. Serbest yüzme. Serbest yüzme, en yaygın ve temel yüzme tekniğidir. Yüzücü, karın üstü pozisyonda suyun üzerinde uzanır. Kollar sırayla suya dalıp çıkar ve vücudu ileri doğru iter. Bacaklar sürekli olarak çırpılırken, kollar bir döngü oluşturarak yüzücüyü ileri doğru itmek için suya dalıp çıkar. Sırtüstü yüzme. Sırtüstü yüzme, sırt üstü pozisyonda yüzülerek gerçekleştirilir. Yüzücü sırt üstü pozisyonunda suyun üstünde uzanır ve kollarını suya doğru döndürür. Bacaklar sürekli olarak çırpılırken, kollar döngü yaparak suya dalıp çıkar ve yüzücüyü ileri doğru itmek için suyu iter. Kelebek yüzme. Kelebek yüzme, en teknik ve zorlu yüzme stillerinden biridir. Yüzücü karın üstü pozisyonda yüzer ve kollarını birlikte suya daldırıp çıkarır. Bacaklar birlikte çırpılırken, kollar büyük bir yuvarlanma hareketi yaparak suya dalıp çıkar ve yüzücüyü ileri doğru itmekte kullanılır. Kurbağalama yüzme. Kurbağalama yüzme, yüzme stilleri arasında en yavaş olanıdır ve özellikle rekabetçi yüzmede kullanılan bir stil değildir. Yüzücü, karın üstü pozisyonda suyun üzerinde uzanır ve kollarını bir döngü oluşturarak suya dalar ve çıkar. Bacaklar da benzer bir döngü yapar, ancak bacak çırpma hareketi daha yavaş ve kontrollüdür. Bu temel yüzme teknikleri, yüzme sporunda kullanılan en yaygın stillerdir. Her biri farklı beceri seviyeleri ve fiziksel yetenekler gerektirir ve kişinin tercihlerine, rahatlığına ve amaçlarına bağlı olarak tercih edilir. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.